Selam arkadaşlar. Bugün karşınıza çeyizde yine olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesiyle geldim. Bakın neyle geldim. <laughs> Çeyizde olmazsa olmaz arkadaşlar patiklerimiz ve çoraplarımız. Tabii şu anda çorap ören yok açıkçası. Bunu benim rahmetli anneannem örmüştü çeyizlerimiz için. Benim kendi çeyizimden bir ürün arkadaşlar. Ama yine bu da hani zaman geçtikçe artık antikalaşıyor. Yani böyle çok kıymetleniyor. Ben de bunu kızımın çeyizi için koyacağım mutlaka. Şöyle göstereyim. Ha, kullanılıyor mu? Kullanılmaz artık ama olsun yine bilmiyorum, yani bu hatıradır. Ve bence çok kıymetli bir ürünlerden bir tanesi. Patiklerimize devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde üzeri yine boncukla örülmüş bir modelimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu. Burada tabii benim dükkandan etiket yapışmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sonra diğer bir patiğimiz yine bu da üzerine tek tek boncukları ipe sağdırılıyor arkadaşlar. Bir sağdırma diyoruz. Sağdırılıyor ve bu şekilde motifler, desenler yapılıyor örgü sırasında. Bunları annem yaptı arkadaşlar ve anneannem yaptı. Rahmetli anneannem. Nurlar içinde yatsın. Çok severdim anneannemi. Beni büyütenlerden anneannem de büyüttü. Çok emeği var üzerimde. Onun yanında çok kaldım ben. O yüzden benim için yeri çok çok farklı. Gerçekten mekan cennet olsun. Yine şöyle arkadaşlar. Bu da bayan çorabı. Bu da yine rahmetli anneannemin el emeği, göz nuru. Şöyle çorabı. Başka bir ürüne geçtiğimde araya <laughs> arkadaşlar bu da çocuk için yapılmış olan küçük örümcelere <laughs> arkadaşlar ya da kız çocuklarınıza, böyle torunlarınıza örebileceğiniz böyle patiklerimiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir modelim var. Bunu biliyorsunuzdur. Hani birçoğunuz yapmışsınızdır ya da görmüşsünüzdür. Buna kurdale işi arkadaşlar. Kurdaleyi yapıyoruz ve patik bittikten sonra üzerine örüyoruz. Bu şekilde. Yine bu da arkadaşlar ne deniyor? Kurt işiyle yapılmış olan bir modelimiz. Şöyle. Rokoko da deniyor sanırım. Kurt işi de deniyor. Şu şekilde yan taraflarına da süslenmiş. Çeyiz için çok güzel bence bir ürün arkadaşlar. Yine şöyle eskilerden çeyizimden çıkan <laughs> bir patik arkadaşlar. Çift renkli yapılmış, örülmüş bir ürün. Ya bence çok güzel. Bilmiyorum, çok hani değerli bir ürün.
Şimdi evler hep herkesin evleri doğalgazlı, sıcak, tişörtle bile <laughs> geziliyor, yeri geliyor. Ama işte sobalı evlerde oturulduğu zaman mutlaka bu patikler giyiliyordu arkadaşlar. Hala kullanan vardır belki. Mutlaka misafire gittiğimizde terlik değil de patiklerden götürüyorduk çantamızda. Patikleri ayağımıza giyiyorduk. Şu an çok fazla kalmadı ama yine Ürgüp'ün köyünde falan kullananlar var. Bu şekilde. Bir diğer arkadaşlar çorabımı göstermek istiyorum. Şöyle. Şu şekilde. Arkadaşlar diğer bir bebek patiğimiz şu şekilde. Çok tatlı değil mi? Çok şirin bir ürün. Yine şöyle arkadaşlar diğer bir boncukla yapılmış patik modelimiz. Bu kadar arkadaşlar göstermek istediğim patiklerimiz. Daha sonra arkadaşlar yine devamı gelecek. Yani sandıktan <laughs> daha çıkartmadığım ürünler var. Onları da çıkarttığım zaman sizlere tek tek göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Görüşürüz.